Hamsimiz, ızgaramız, tabii ki müziğimiz dop dolu. Gördüğümüz etkinlik nedir sizce diyoruz? Tabii ki Hamsi Festivali. Burası neresi? Ordu Perşembe. Oo, koşun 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 hamsi severler. <laughs> Koşun koşun gelin. Hamsi Festivali. Akın akın Ordu, ilçeler hepsi buraya gelmiş. Bu kalabalık mis gibi buram buram hamsi ızgara. Gördüğümüz gibi festival gümbür gümbür devam ediyor. Bunu düzenleyen Ordu Büyükşehir Belediye'miz, Perşembe Belediye'miz ve festival. Hepinize ben gönülden teşekkür ediyorum. Harika bir etkinlik. Süper. İnsan kalabalığı. Yarim sandım. Bizim evde gelin sandım. Sen Ordu'nun gülü müsün? Evet, evet ben Ordu'nun gülüyüm. Buyurun, buyurun, şu an hamsi oldu buranın gülü. Buyurun, buyurun Hamsi Festivali Ordu. Hepinize gönül dolusu selamlar. Perşembe, Ordu Perşembe.